Ne olur söyleyin sevenler bana, ayrılmak kanun mu aşk kitabında? El ele tutuşup gülmeden daha terk etmek kanun mu aşk kitabında? Selin yardım etsene. Olur söyleyin sevenler bana, ayrılmak kanun mu aşk kitabında? El ele tutuşup gülmeden daha terk etmek kanun mu aşk kitabında? Allah! Ümitlerim kırıldı bitti, hayallerim yıkıldı gitti. Bu dert beni benden etti. Sevdim, sevdim, bak ne hale geldim. Sevdim, sevdim, bakmıyor abi, ne geldim. Her seven sonunda düşüyor derde. Bu aşk kitabının yazanı nerede? Bir aşık inandı, çok sevdi diye. Terk etmek kanun mu aşk kitabında? Her seven sonunda düşüyor derde. Bu aşk kitabının yazanı nerede? Bir aşık inandı, çok sevdi diye. Terk etmek kanun mu aşk kitabında? Fatih!
Zeynep Hanım.
Lan! Mustafa! Senin ne işin var burada? Fatih nerede?
Fatih Bey evde yok ki efendim. Demin aradı bir şey istedi. Ben de tam ona bakıyordum.
Nasıl yok ya?
Fadik! Senin yüzünden yine rezil oldum.
Ama çok iyiydin be güzelim ya.
Ya bırak ya.
Kimi boğazlıyorlar ayol? Hayatımda böyle iğrenç ses görmedim. Dağ başı mı burası ha? Dağ başı mı? Her önüne gelen burada anıracak mı?
Ben ç- çok özür dilerim. Sizi çok rahatsız ettim.
Bunca yıl seni dinledik Mukaddes. Biraz da Zeynep'i dinleyelim. Ben çok sevdim Zeynep'ciğim, harikaydı.
Ee, gerçekten mi?
Evet. Hadi gel canım, içeriye girelim.
Ay yok artık yani ya, yok artık. Bir de içeri mi alacağız bunları?
Evet Mukaddes, evet.
Ya baba abim nerede?
Bilmiyorum kızım. Nereden bileyim?
Biz, biz gidelim en iyisi. Size yeterince rahatsızlık verdik. Gidelim toparlan Ramazan toparlan.
Zeynep.
Efendim?
Olur mu öyle şey kızım, kapıdan geri dönmek?
Yok Fehmi Bey, gerçekten biz yeterince rahatsızlık verdik size. Çıkalım toparlanalım.
Zeynep. Burası bizim olduğu kadar senin de evin kızım. Tamam mı? Hadi bakayım yürü. Çocuklar siz de gelin bir kahve içelim. Mukaddes çekil. Mukaddes çekil.
Çap çap toplanın. Bu ne böyle? Ne kılık bu böyle? Şam şeytanı gibisin. Tıs tıs hadi. Bir daha da gel. Hadi. Bir daha da gelmeyin ha. Biraz daha mı çalsaydık ya?
Ramazan Bey kardeş, bir şarkı rica edebilir miyim ya?
Ne istiyorsun ya?
Arabesk olsun bizim olsun.
Ay ben çok severim aslında, yapsak mı?